Merhaba arkadaşlar, ben Nazmi Can. Bu videoda sizlerle günün oyunu diyeceğiz. Biliyorsunuz dünyanın her tarafında çok güzel oyunlar oynanıyor. Ben de videolarımda ve canlı yayınlarda günün oyunu, haftanın ve ayın oyunu gibi şeyler yapmayı çok istediğimi söylüyordum. Çünkü bu oyunları takip etmeye çalışıyorum genelde. Ve paylaşacak kadar güzel oyun olduğunu söyleyebilirim. Belki ismini duymadığımız sporcular oluyor ama mutlaka güzel oyunlar oluyor. Ben yine şimdi bunlardan bir tanesiyle e, birlikte olmak istiyorum. Umuyorum daha istikrarlı bir şekilde yapabilirim. Yani her gün belki günün oyunu yapamayabilirim ama e, o gün oynanmış oyunlar içerisinden değilse, yani en azından o birkaç gün içerisinde oynanmış oyunlardan seçmeye çalışabilirim. Bu gördüğünüz oyun sanıyorum yirmi dört saat içerisinde oynanmış olmalı. Çünkü e, bu turnuva Roquetas turnuvası, Satranç Festivali, burada görebilirsiniz. Lichess'te yukarı taraftan canlı turnuvalarda gelip orada şu an devam etmekte olan turnuvalara tıklayabilirsiniz. Ve orada sekizinci tur oynanıyor. Ben e, yedinci turdaki oyunu inceleyeceğim. Ve bu oyun güzel bir oyun, çok hoşuma gitti. Umuyorum sizler de beğenirsiniz bu konsepti. Günün, haftanın ve ayın oyunu artık bilemiyorum ne kadarını yapabilirim. Ama en azından bir deneyelim. Devamını getirmek üzere diyelim. Başlayalım. Beyazlarda iki bin dört yüz yetmiş üç reytingli uluslararası usta Matthew Wadsworth var. Siyahlarda iki bin beş yüz yetmiş ikilik büyük usta Karen Grigoryan var. Bakalım oyun nasıl gitmiş. C dört, C beş, at F üç, at C altı, G üç, G altı, at C üç, fil G yedi, fil G iki, İngiliz açılışı ve siyahlar D altı ile simetriyi bozuyor. Elbette at F altı oynayıp simetriyi devam ettirebilirdi ve D dördün ardından şimdi veya daha sonra D dördün ardından söz gelimi böyle bir değişimin oluştuğu düşünülürse beyazın G ikideki fili açık renklerdeki kontrolü ve aynı zamanda eğer rakibimiz bu kontrolü kırmak için D beş karesini örneğin E altı ile desteklerse D, D altı karesindeki zayıf piyondan faydalanma fikirleri var. Tabii ki G yedideki fil etkili duruyor. Ee, siyahın çok sağlam pozisyonu var fakat beyazla genelde bu tip pozisyonlarda bir adım önde. O yüzden siyah hemen simetriyi bozup ben daha yüksek reytingli oyuncuyum, o yüzden asimetri yaratmak istiyorum diyor ve D altı ile devam ediyor ve E altı ile fikrini belli ediyor. Atı F altıdan çıkmayacağım, E yediden çıkacağım diyor. Botvinnik E beş hamlesini tavsiye ederdi E yediden çıkmak için D dört karesini daha yoğun korumak amacıyla, fakat bu D beş karesinin kontrolünü bırakırdı. E altı da çok yaygın bir e, kurulum. E üç. Beyazlar D dört karesinin kontrolü iyice sağlandığından E üç ile destek olmaya çalışıyor. At G yedi ve D dört. C D, E D ve D beş. Bu pozisyon daha önce elbette defalarca görülmüş olmalı ve eğer beyazlar e, alarak devam ederse bu pozisyon yine simetrisini koruyacak ve beyazlar bir adım önde olmanın avantajını, çok mikroskopik bir avantajı kullanmaya çalışacak. Fakat bu oyunda Matthew Wadsworth büyük ihtimalle açılış hazırlığının da bir parçası olması lazım. E, burada farklı bir şey yapıyor ve B üç oynuyor. Fakat bu hamleyi uzun süre düşünerek oynadığı için elbette arkasında bir hazırlık yattığını düşünmek gerekir. Fakat kitaba baktığınız zaman kitapta e, bu pozisyonda B üçten sonra oyun olmamasına rağmen oyundaki hamlelerden sonra ham, hamlelerin geldiğini ve teoriye dönüştüğünü göreceksiniz. Ve elbette bu açık devam edilebilir bu arada, e, fakat ben bunu yapmak istemiyorum. E, Antrenman da yapmanızı öneririm. Çünkü bu oyunlar canlı oynanırken de izleyip antrenman yapabiliyorsunuz. Bir diğer antrenman yöntemi de şu olabilir. E, satranç motorunu açıp hamleleri kısıtlayabilirsiniz. E, örneğin şu an hamleleri görmüyorum fakat değerlendirmeyi biliyorum. E, örneğin bu pozisyon için bir antrenman şöyle olabilir. E, tabii ki ben B üç için konuşmak istiyorum. B üç normalde yani beyazlara çok hafif üstünlük veriyor. Yani normal devam ediyor gördüğünüz gibi rok, kale B bir. Fakat biraz daha detaylı bakıldığı zaman biz şunu fark etmeliyiz. E, beyazlar şu an aslında piyon feda etmiş gibi görünüyor. E, kendiniz burada makinenin değerlendirmesini biliyorsunuz fakat varyantın nasıl olması gerektiğini bilmiyorsunuz düşüncesiyle siyahlara aldırıp düşünebilirsiniz. Bu iyi bir antrenman olabilir. E, ben bu antrenmanı yaptım. Birazcık e, belki paylaşabilirim. Sürprizi bozmamak için geri kalan kısmı size bırakabilirim. Örneğin aldıktan sonra siyahlar elbette D dört piyonunu alabilirler ve dümdüz kaybetmiyor. Gördüğünüz gibi artı bir nokta iki diyor. Yani taş kaybetmiyor. Fakat artı bir nokta iki bulmak da güzel bir egzersiz. Nasıl olabilir diye bulmak. Ee, yine burada benim en azından hatırladığım kadarıyla beyazların gelişimden ve taşların daha iyi yerleşiminden faydalanan bir üstünlüğü var. Örneğin bu fil A üç hamlesiyle e, güzel bir başlangıç noktası e, oluyor. Aldıktan sonra hem E yedideki atın vezir tarafından korumak zorunluluğu var hem de dörtteki atın. Dolayısıyla buradaki taktiklerin çoğu çok eğlenceli. O yüzden sürprizi bozmak istemiyorum. Wadsworth burada B üç ile çok takdire şayan bir adım atıyor. Ve diyor ki piyonu feda ediyorum ama rakibi Grigoryan rok atıyor bir süre düşündükten sonra. Ancak notasyonda alt tarafta gördüğünüz gibi kitapta güncel oyunlarda da zaten bu pozisyonun görüldüğü ve siyahın bir kez daha piyon fedasını kabul edebileceği bir durum söz konusu. Tekrar isterseniz hani aldıktan sonra alınca ne oluyor acaba'yı düşünebilirsiniz. Oldukça eğlenceli oluyor. Yine fil A üç gibi bir hamle, bakalım doğru mu? Yine sıfır sekiz, burada bu sefer fil A üç doğru değil belki de. Belki de almak doğrudur. Düşünmek lazım. Alıyor. Alalım mesela. Vezirle alalım. Yine sıfır sekiz gösteriyor. Burada düşünebiliriz. Bence düşünmek için de güzel bir yer aslında. Ne yapmak gerekir? Ben de tabii oyunlar çok taze olduğu için o kadar detaylı incelemedim elbette. Hazırlık da çok fazla yapma şansım olmadı. Ee, belki alıp at B beş, fil C, fil A üç gibi bir şey olabilir ama rakip fil C beş dönüyor galiba. Hmm, direkt at B beş de olabilir. Veziri istemek için. C dört piyonunu bırakıyorum ama alabilirim, emin değilim. B yedi piyonunu almak çok hoşuma gitmedi. Ee, çünkü tamam o da işte ben de bir şeyler istiyorum aldıktan sonra ama B yedi piyon almak yani çok en iyisi olmayabilir. Ama gördüğünüz gibi pozisyon o kadar da kolay değil. Ee, acaba ne olmalı? At B beş olabilir mi acaba? Evet, at B beşi beğeniyor. Belki analiz devam ettirilebilir ama aldıktan sonra şunu görebiliyoruz. At D altı karesine gelecek, B yediye baskı var. Fil A üçe gelmek istiyor. Piyon geriyiz ama kimse bu piyonu sayamıyor şu anda.
Peki yine dediğim gibi bu analizi istediğiniz kadar oynattırıp devam ettirebilirsiniz. Sadece değerlendirmeyi biliyorsunuz. Ee, ve bu yeterli şimdilik. Kale B bir. Oyunda güzel şeyler olacak. At F beş. Siyahlar da aslında doğru oynuyor. Ee, pardon, engine analizini kapatayım. Lazım olduğu zaman açarız. Hala biz kitabı takip ediyoruz ve beyazlar burada yine kitabı takip ettiğini gösteren fil G beş hamlesini yapıyor. Ve siyahlar oyundaki ilk hatasını yapıyor. Burada e, hata yaptığını şuradan da gösterebilirim. Hani vezir A beş hamlesiyle veya normalde oyunları takip ederken bunu bilemediğiniz için kendiniz hata olduğunu bulmaya çalışabilirsiniz. Ee, bir diğer yöntem de otomatik analizden faydalanmak oyunlardan sonra. Bu pozisyonda yine isterseniz düşünebilirsiniz neden bu hamle hatalı diye. Çünkü elbette siyahlar F altı oynamak istemiyor. Çünkü fili herhangi bir şekilde geri çektiğinizde F dörde veya hatta gerisin geri C bir karesine fil önü kapanmış oluyor ve baskı azaltılmış oluyor. Bu güzel bir şey. Ve aynı zamanda rakip şah biraz zayıflamış oluyor ve bu piyon zinciri de sarsılmış oldu. Fakat vezir A beş hamlesinin kendisi niye bu kadar kötü? Onu anlamak çok kolay değil. Çünkü ata saldırıyorum ve oldukça mantıklı bir kaçış hamlesi. Ve beyazlar burada şovuna başlıyor. B dört. Çok güzel bir hamle. Dolayısıyla burada B dört olduğu için siyahların burada vezir B altı oynaması gerekliliği söylenmeli. C beş hamlesine vezir B dört ile saldırmaya çalışmalı. Bu Stockfish'in önerisi diye hatırlıyorum. Ee, tabii birazcık bakmaya, hesaplamaya çalıştığım zaman. Vezir A beş ve B dört. Bu hamle oldukça e, güçlü bir hamle ve siyahın bu taktik ilerlemeye karşı yeterince donanımlı olmadığı görünüyor. Her ne kadar kendisi çok fazla baskı yapıyor olsa da. At alır B dört. Vezirin kaçmak için çok fazla şansı yok. Çünkü beyaz kovalamaya devam edecek. At alır B dört. Şimdi isterseniz tekrar burada artık engine'in de değerlendirmesini alarak diyebilirsiniz ki okey, burada çok güzel bir şeyler var. Düşünebiliriz. Buradaki en önemli taktik trik buradaki bir e, sıkıntıdan kaynaklanıyor. Fakat yine de o kadar net değil. Beyazların G dört hamlesinden sonra artık file yedi mümkün olacak. Fakat Grigoryan çok güzel cevap veriyor. At C altı. Diyor ki artık file yedi yapamazsın çünkü atımı kaçmıyorum. Ben de senin atını istiyorum. İsterseniz tekrar durup düşünebilirsiniz. Yine güzel bir atılım yapacak beyazlar ve pozisyondan üstün çıkmayı başaracaklar. G alır F beş, vezir alır C üç ve F altı. Gördüğünüz gibi satrançta az önce C sekizdeki file vurgu yapmıştık. İçeride olması onun için sıkıntıydı. Satrançta bir taşın kötü pozisyonda olması pozisyonun da kötü olması anlamına geliyor ve G yedi fili aslında şimdi oyun dışında kalmış bir diğer taş pozisyonda. Siyahın bu cendereden çıkması hem zaman alacak hem de şu anda veziri de birazcık dışarı çıktığı için saldırıya maruz kalacak ve beyazlar hemen bundan faydalanmaya başlıyor. Kale C bir, vezir A üç ve at E beş. Ee, beyaz niyeti bozmuş durumda. Eğer at E beş alınırsa bu fil e, hiçbir zaman oyuna giremeyecek. Dolayısıyla siyahın bunu yapma şansı yok. Tabii siyah bu yüzden ne yapıyor? Rakibini al, almaya zorlamaya çalışıyor. Diyor ki bak ben belki buradan sıkıntı yaratmaya çalışabilirim. Alıp D dikeyinde problem çözdürmeye çalışabilirim. Beyaz diyor ki tamam, C alır D beş. Ben zaten filimin önünü açmaya çalışmıştım at E beş hamlesiyle. E D beş. Bu pozisyonda makine kale C altı hamlesi aslında beğenmiyor. Çok güzel bir hamle gibi görünüyor bu. Gördüğünüz gibi makine kale C altıyı Ee, belki de C D beş çok beğenmiyor. Tam hatırlamıyorum. C D beş çok beğenmiyor. Burada e, doğru hamlenin ne olduğunu düşünmeye çalışabilirsiniz. Bu da güzel bir egzersiz. Fakat oyunu izlemeye devam edelim. C alır D beş yeterince güzel bir hamle aslında. E alır D beş ve beyaz tematik oynamaya devam ediyor. Kale alır C altı, B alır C altı ve at C altı. Şimdi at E yedi, at D sekiz ile birlikte güzel bir tehdit. Çünkü at E yedi şahı ortaya çıkartmaya başlayabilir ve E dikeyi aslında bu sebepten açılmıştı. Wadsworth çok tematik oynamaya çalışıyor. Çok güzel oynamaya çalışıyor. Kalite fedası da rakibin şah zayıflığı, taşın geride olması ve taşların hiç koordine olmamasıyla alakalı. Fil E altı çok mantıklı çünkü D beş piyonu yoğun koruma yapıyor ve kaliteyi alabilirsin diyor, sıkıntı değil. Ama beyazlar saldırı peşinde. At E yedi şah, şah F sekiz ve vezir E iki. Yine güzel bir hamle. Diyor ki artık fil H altıdan sonra belki şah E sekize gelmeye çalışacaksın. O zaman D beş piyonunu aldığında E dikeyi benim için kullanışlı olacak. Kale A B sekiz, kale oyuna girmeye çalışıyor ve gördüğünüz gibi her zaman e, at C altı gibi hamlelere tamam diyor. Yani ben yeter ki aktif olmaya çalışayım. Fil H altı elbette siyahın e, dikkat etmesi gereken başka sorunlar var. Şah E sekiz ve at alır D beş. Pozisyona baktığınız zaman yani e, filin oyun dışında olması o kadar büyük bir etki yaratıyor ki beyazlar pozisyona makineye göre çok açık kazanç pozisyonda ama şah zayıflığı daha da önemli ve şimdi şah zayıflığını belirleyici bir unsur olarak kullanmaya başlayacak. Şah D yedi, kale C bir, kale içeri girmek istiyor. Elbette fil alındığı takdirde yine dikkatli olması gerekiyor. Kale D C sekiz oynamayacağım. Fil de D beş alınsaydı isterseniz makineyi konuşturalım. Fil D beş gibi bir hamle olabilirdi. Çünkü vezir E yedi yok. Vezir var burada. Fil D beş ama F yedi almaya çalışıyorum. Ve yine çok iyi pozisyon olacak. F yedi korumak çok zor. Hatta imkansız belki de. Ve atak devam edecek. Kale D C sekiz oyunda oynanan hamle. Kale alır C sekiz. Burada siyahlar e, geri almak yerine atağını sürdürmek istiyor ve çok kurnaz gibi görünen bir hamle yapıyor. Diyor ki ben materyal feda edeyim. Kaleyi burada bedava geri alayım ve taşlar eşit olsun. Fil F bir, kale F bir çok mantıklı çünkü atı da koruyor biliyorsunuz bu fil. Şah F bir ve şah C sekiz. Fakat sorunumuz çok büyük. Vezir at ikilisi çıplak bir şaha karşı, her ne kadar materyal eşit gibi görünse de en azından e, hafif taşlar ve vezir nezdinde pozisyon kayıptır. Vezir C dört, şah D yedi, vezir C yedi, şah E sekiz ve bu pozisyonda siyahların vezirle e, birkaç şah çekme denemesine karşı vezir burada olup savunma yapmak zorunda. Beyazlar harika şah G bir hamlesini uyguluyorlar ve müthiş bir bekleme hamlesi, rakibine oyna diyor, ne yapacaksın? Çünkü fille at, at almak mümkün değil. Vezir C sekiz mat var. Ve yapıcı hamle bulmak mümkün değil. Vezir çaprazı terk edemiyor. Ve fil içeride kalmış durumda. Tam bir Zugzwang pozisyonu var. Siyah bu pozisyonda G beş oynayıp en azından rakibin dikkatini dağıtayım diyor. Ve Rakibe hamleyi veriyor. Nasıl bitireceksin? Göster diyor. Ve burada Matthew Wadsworth çok fazla kazanç var ama buna rağmen çok en klasını yapıyor diyebiliriz. Fil F sekiz oynuyor ve e, rakibini terk etmeye zorluyor. Tabii ki vezirin gidecek çok fazla karesi yok. Çünkü kendisi matı da engellemek zorunda. Aldığı takdirde bu sefer vezir B sekiz en kötü vezirini aldığı için pozisyon kazanç oluyor. Günün oyunu olmayı hak edecek bir oyun bence. Umuyorum sizler de beğenirsiniz. Ben bunu böyle e, yapmaya çalışacağım elimden geldiğince. Günün oyunu yaptığım e, ya da haftanın oyunu yaptığım zamanlar umuyorum sizler de oyunları takip ediyorsunuzdur ve belki benim yapacağım oyunu da tahmin etmeye çalışabilirsiniz. Bu da eğlenceli bir alıştırma <laughs> olabilir. Acaba benim sıradaki videom hangi günün oyununa gelecek? Ee, bugün ve yarınki oyunları takip etmeye çalışın. Belki bugün ve yarın sizin gördüğünüz bir oyun bu videoda olabilir. Elbette sizler de oyun önerisinde bulunabilirsiniz. Çok sevinirim video altı yorumlarda. Onları da değerlendirmek isterim. Umuyorum videoyu beğenmişsiniz arkadaşlar. Şimdi bu kadar diyorum. Daha sonra görüşmek üzere. Şimdi hoşça kalın.